Evet arkadaşlar, bugün e, kovan aktarmayla ilgili bir video hazırladık. Daha önce bir hazırlamıştık. Aslında yayınladık da ama o buralarda çok fazla rüzgar var. O gün de rüzgar vardı. Fakat geç kaldık diye e, onu yayınladık ama şu anda biz bu kovanı tekrar aktaracağız. Aktardığımız bir kovan. Bu kovanın katı olmadığı için aktaracağız. O da tesadüf oldu. Onun için bunu da videoya alalım dedik. Şimdi her şeyden önce kovanı neden aktarıyoruz? Şimdi e, bazıları ilkbahar geldiği zaman kovanların mutlaka tamamının aktarılması gerektiğini söylüyor. Ben pek öyle düşünmüyorum. Çünkü e, bir şeye ihtiyaç varsa yapılır. Eğer ihtiyacı olmayan bir şeyin e, yapılmasının bir anlamı yok. Şimdi kıştan çıkan kovanlar eğer beş altı çerçevelikse ya da daha zayıfsa hepimiz tanığızdır. E, diyelim ki bu tarafta arı var. Arının olduğu yerde sorun yok ama boş tarafında nem rutubet vardır. E, biz tabii o nem rutubet olan kovanları e, aktarmamız lazım. E, bir de e, son dönemde çok fazla yaygınlaştı. Bu altı e, polen tuzaklıklı ya da tamamen tel elekli olan kovanlar var. Onlar çok fazla pislik tutmuyor. Yani eğer arı güçlüyse, yani sekiz, dokuz, on çerçeve ise o zaten kovanını temizliyor. Temizlenmiş bir kovanı tekrar geri aktarmanın bana göre çok mantığı yok. Ben de zaten onları aktarmıyorum. Daha çok nemli, rutubetli kovanları bahar girdiği zaman insanların yaptığı bahar temizliği gibi bir temizlik yapmış oluyoruz. O arının yapamadığı, zaten zayıf olduğu için arının yapamadığı, temizleyemediği kovanları aktarıyoruz. Şimdi kovan aktarmada ben e, bir şeye daha e, dikkat çekmek istiyorum göstermeden önce. Şimdi kovanı iki şekilde aktarabiliriz. Birisi, eğer erken ilkbaharda birden havalar ısınır, arının gelişimi de iyi ise birdenbire o kovanı aktarmamız gerekiyorsa, yani daha önceden herhangi bir bakım yapmadan o kovanı aktarmamız gerekiyorsa aslında o bizim ilk ciddi bakımımızdır. Yani biz onda her çerçeveyi çektiğimizde İşte yavru durumunu, ana durumunu, e, hastalık durumunu, gelişim durumunu, stok durumunu gözden geçirmemiz lazım. Hızlı bir şekilde gözden geçirmemiz lazım. Ama eğer ileriki dönemlerde kovan aktaracaksak, yani rutin bazı biz bakımları yaptıysak onlara gerek kalmıyor. Çünkü o bazı bakımlarını yaparken biz zaten o yavru durumunu, ana durumunu, stok durumunu, e, bir de işte alınacak çerçeveler varsa almış oluyoruz. O zaman sadece biz kovanı değiştirmiş oluyoruz ki o bizim işimizi kolaylaştırıyor. Yani bu iki şeyle de arıcılıkta karşılaşılabilir. Hepimiz karşılaşabiliriz. O e, işte eğer ilk bakımsa aynı zamanda biz ona ciddi bir bakım yapacağız. Şimdi biz bu kovanı daha önce aktarmıştık. Ama bu kovanın benim katı olmadığı için katı olan bir kovana, ölçüleri farklı, katı olan bir kovana aktaracağız. Ha, onun için de biz o bakımları falan yaptık. Zaten şu anda da Nisan'ın on beşi herhalde, on beş on altısı. Yani e, şu ana kadar kovanların normalde aktarılmış olması lazım. İşte mandalin bahçesi var önümüzde. Bir otuz dönüm kadar. Sağda solda zaten çok var. Mandalinler de çiçek açtı. Biz sadece kovanın e, yerini değiştireceğiz. Ama bu arada da diğer şeylerini de ayrıntılarını da vermiş oldum. Yani demek ki işte biz bir taraftan aktarırken bir taraftan da onu yapıyoruz. Yani demek ki ne yapıyoruz? Eğer kovanın ilk bakımlarını yaptıysak, ilk bakımlarını yaptıysak işimiz kolay. Biz sadece çerçeveleri yerini düzmeden, e, değiştirmeden aktarmış oluruz. Ama eğer kovanın ilk bakımlarını yapmamışsak, bir daha tekrar olsun, ilk bakımlarını yapmamışsak biz aynı zamanda ciddi bakımını da yapıyoruz. Yani her çerçeve çektiğimizde yavru durumunu, ana durumunu, stok durumunu, e, işte fazlalık ya da eksiklik e, çerçeve var mı onları kontrol etmiş oluyoruz. Hem de e, aynı zamanda hastalık vesaire var mı? Bütün bu işlerin hepsini bir arada yapmış oluyoruz. Birçok arkadaş farklı yapıyor ama ben daha önceki videolarımda da söylemiştim. Ben kovanı aktarırken aktarıcı şey e, var olan kovanı yana çekiyorum. Boş kovanı buraya e, koyuyorum ki gelen arılar eğer burada durursa yine bu kovana girmiş olacak. Doğal olarak o arılar bir daha yer değiştirmiş olacak. Ben onu engellemek için bu kovanımı değiştiriyorum. Aktaracağımız kovanı yerine koyduk. Şimdi daha önce işimiz yaptıysak, daha önceki bakımları yaptıysak ki ben yaptım. Dediğim gibi bu katı olmadığı için aktarıyorum. İşimiz kolay. Hemen çerçevelerin yerini e, şey yapmadan, değiştirmeden buraya aktarmış olacağız. Aynı zamanda diğer işlemlerde yine bir taraftan bakarken de göstereceğim. Şimdi kovanı aktarırken son çerçeveden de başlayabilirsiniz. Ama ben son çerçeveden başlamıyorum. Çünkü eğer son çerçeveden başlarsanız tekrar sıkıştırmamız gerekiyor. Biz ilk çerçeveden başlarsak bir daha ikinci bir işlemimiz olmuyor. O da bir kolaylık olsun. Bu şerbetliğimizi de aldık.
İlk çerçeveden başlamak için önce bir burayı bir gevşetiyoruz. Yani evet, onu yapamayacağız. Kovan aktarmada en önemli olan şeylerden bir tanesi, bakın bu ilk çerçeveye de yavru atmış. Polen, poleni var, yavrusu var. Zaten kontrol edilmişti bunlar. Kovan aktarmadaki ya da diğer e, arıcılık işlerinde arıyla çalışmaktaki e, en önemli şeylerden bir tanesi arıyı incitmeyeceğiz arkadaşlar bir şey yaparken, işlem yaparken. Yani çart çart çekmeyeceğiz. Bak ben bu ilk çerçeveyi çektim. Ondan sonrası işimiz kolay. Yukarıya doğru çekmeyeceğiz. Boşluk tarafına yanaştırırsak, bakın herhalde gözüküyor. Yavru durumu gayet iyi. Zaten bu analar genç ana, geçen seneki ana. Yani esas bu sene yararlanacağız bunlardan. Bu araya benim kat atmam lazım. E, bugün cuma günlerden. Biliyorsunuz bu sene bir sokağa çıkma yasağı var. İki gün sokağa çıkmayacağız. Pazartesi günü gelip ben bu kovanın katını atacağım. Bakın. Hepsi güzel yavru var. Her iki tarafında da yavru var. Yani yapacağımız işlem, o eğer şeyleri anladıysak basit. Bak yine de burada rüzgar illa oluyor. Yine rüzgar var az da olsa. Eğer daha önceden bu kovanın bakımını yaptıysak dediğim gibi işimiz kolay oluyor. Teker teker şey yapmamız gerekmiyor. Bu şekilde hemen aktarıyoruz. Arının üstüne bastım. Bir de arkadaşlar bunu aktarırken hem de şeyi söylemiş olayım. Ya beni sağ olsun arkadaşlar yaptıklarımıza şey yapıyorlar, önem veriyorlar, arıyorlar. Ama ben de mümkün olduğu kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ama gece de arıyorlar. Beni gece aramayın. Gece arayanları zaten açmıyorum. Gündüz arayanlara da bakın yavru durumu çok güzel. Gündüz arayanlara da en azından bugüne kadar hiç dönmediğim arkadaş olmadı. Şu anda telefon yine çaldı. İşte buna müsait olmasam da, telefonu açamasam da daha sonra mutlaka geri dönüyorum. Bakın gayet güzel yavru durumu var. Ortası açılmış. Ortaya tekrar geri yavru atıyorlar. Ana burada. Evet, o ortayı açmışlar. Yani çıkmış. Onlara da tekrar geri yavru atıyor.
Basit. İşte bakım yapmazsak dediğim gibi işimiz basit. Hemen buradan alıp kovanların yönünü ve yerini değiştirmeden aynı yere koyuyoruz. Bak bunu daha yeni atmıştım. Hemen kabartmış. Yavruyu doldurmuş. Dikkat ettiyseniz ilk çerçevede dahil tamamında yavru var. Yani havalar bu sene iyi gitmiyor. Soğuk gidiyor. Bak bunda da evet kapalı yavru yok ama açık yavru var. Tamamen açık yavru doldurmuş. Havalar iyi gitmemesine rağmen arı her tarafına yavru doldurmuş. Zaten stok durumunu eksik etmiyoruz. Stoğunu yapıyorum. Yani bu dönemde polen arı bir şekilde buluyor. Bak burayı da kabartmış, şey yapmış, e, kapanmış. Görüyorsunuz kapalı yavru hep. Bu, bu dönemde poleni arı buluyor. Bu dönemde arıyı aç bırakmamak lazım. Bazı arkadaşlar üstüne işte yarım kilo kek koyuyor. Evet, arı soktu. Ee, bir yarım kilo kek koyuyor. Ondan sonra da Allah işini rast getirsin diyor. Vallahi bu işler kekinen olmaz. Bu arıyı besleyeceğiniz, çünkü şu anda bu arının çok fazla şeye ihtiyacı var. Besine ihtiyacı var, gıdaya ihtiyacı var. Çünkü gelişimi çok iyi. Ben bu arıya bir çerçeve daha vereceğim. Çünkü iki gün yoğuz, iki günde bu çerçeveyi dolduracak. Evet arkadaşlar, bunun işi bu kadar. Şerbetini de verdik. Evet. Daha önceden bakımını yaptığımız arıların aktarması bu kadar kolay.